Gerçekten günde sadece 3 dakikada kendinizi 30 yaş daha genç hissetmeniz mümkün müdür? Bu videoyu izliyorsanız bedeninizin eskisi gibi esnek hareket etmediği, dizlerinizin ağrıdığı, dengenizin sarsıldığı, merdiven çıkmak ya da alışveriş poşetlerini taşımak gibi basit işlerin birkaç yıl öncesine göre daha zorlaştığı günler yaşamışsınızdır. Yalnız değilsiniz. Peki 84 yaşında bile yalnızca birkaç dakikada bazı alışkanlıklarınızı değiştirerek kendinizi 50 yaşında hissetmenin mümkün olduğunu söylesem? Bu videoda bedeninizin nasıl gençleşeceğine dair 5 basit fakat güçlü günlük uygulamayı paylaşacağım. Bunlar ne hile ne de karmaşık programlardır. Her biri yaklaşık 3 dakikadan az sürer ve sayısız kişinin güç, enerji ve özgüvenini yeniden kazanmasına yardımcı olmuştur. Öncelikle belirtmeliyim ki burada sunulan yöntemler mucizevi çözümler değildir. Ancak bu 5 adımı düzenli olarak uygulamaya başladığınızda yaşınıza uygun olamayacağını sandığınız değişiklikleri fark etmeye başlayabilirsiniz. Belki sabahları daha az sertlik hissederek uyanır. Belki yorulmadan uzun yürüyüşler yapar ya da bedeniniz üzerinde yeniden kontrol sahibi olduğunuzu hissedersiniz. Pek çok kişinin yaşla birlikte yitirdiği bu his yeniden kazanılabilir. Çünkü genç hissetmek, gençliği kovalamak değil, yaşamınızın kalan yıllarında işlev, enerji ve sevinci muhafaza etmekle ilgilidir. Ve en güzel yanı spor salonu üyeliği, pahalı takviye veya özel antrenöre ihtiyaç duymamanızdır. Yeter ki kararlı olun, tutarlı davranın ve günde 3 dakikanızı ayırın. Sonuna kadar izlerseniz her adımın birbirini tamamladığını görür ve 5. adımda yaşlanmanın zayıflamak demek olmadığını anlarsınız. Hatta 20 yıl öncesinden daha iyi hissedebilirsiniz. Haydi başlayalım. 1. Sabah eklem canlandırma. Yaşlı bireylerin sabahları sert uyanmalarının nedeni kas gücünün azalmasından ziyade eklemlerin henüz uyanmamış olmasıdır. Gecenin uzun süresince hareketsiz kalması sonucunda eklemlerin çevresindeki sıvı hafifçe yoğunlaşır. Adeta soğuk bir sabahta bal kıvamında olur. Yatakta ani hareketlerle kalktığınızda dizlerinizin gıcırdaması veya sırtınızın kasılması şaşırtıcı değildir. Çözüm, ana eklemlerinize odaklanan yaklaşık 3 dakikalık sabah hareket ritüelidir. Özellikle kalça, diz, ayak bilekleri ve omuzlar. Yoga matı ya da ekstra ekipman gerekmez. Yalnızca yatak kenarında oturup ayak bileklerinizi her iki yönde onar kez döndürün, ardından dizlerinizi çalıştırın. Gövdenizi yavaşça yanlara çevirin, ardından omuz ve boyun yuvarlamalarıyla tamamlayın. Bu hareketlerle eklem çevresindeki sıvının nazikçe dolaşımını sağlayarak eklemlerinizin pürüzsüz çalışmasına destek olursunuz.
Basit gibi görünse de bu hazırlık yataktan zorla sıyrılmak yerine gününüze sağlam bir adım atmanızı sağlar. Ek olarak bu hareketler beyninize çalışma zamanı sinyali gönderir. 60'lı, 70'li ve üzeri yaş grubunda koordinasyon, denge ve ruh haliniz dinlenme sonrası sinir sisteminizin devreye girmesine bağlıdır. Eklemleri canlandırıp karın kaslarınızı bile harekete geçirerek zihinsel berraklığı artırır, sabahın erken saatlerindeki bulanıklığı azaltırsınız. Bir zamanlar 81 yaşındaki Mehmet bu yöntemi uygulamaya başlamıştı. Öncesinde yatağa kalkmak için yardıma ihtiyaç duyan Mehmet, 2 hafta sonra kendi başına kalkıp eşine kahvaltı hazırlayacak duruma gelmişti. İşte bu 3 bilinçli dakikanın gücü. Amaç esneklik değil, ayakta sağlam durmak ve düşme riskini azaltmaktır. Her engellenmiş düşüş bir yıl daha bağımsızlık demektir. Sabah hareketini ihmal ediyorsanız bedeninize zarar verildiğini unutmayın. Kısa bir hareket motor yağı gibi her şeyin akıcı çalışmasını sağlar. 2. Derin nefes yenilemesi. Birçok kişi enerji kaynağının yalnızca yiyecek veya uykudan gelmediğini, oksijenin de önemli olduğunu fark etmez. Uyanır uyanmaz yaptığınız derin nefes gününüzü ya şarj eder ya da tüketir. Çoğumuzun farkında olmadan uyguladığı yüzeysel nefes bedenimize stres altında olduğuna dair sinyal gönderir. Bu yüzden gününüze basit bir derin nefes egzersiziyle başlamanız hislerinizi kökten değiştirebilir. Gözler kapalı, ayaklar yere tam basar halde, elleriniz karnınızda, yavaş ve bilinçli nefes alıp vererek kortizolü düşürür, kalp atış hızını düzenler ve sinir sistemini sakinleştirirsiniz. Bu, günün karmaşasından önce sizi merkezine alır. 77 yaşındaki Elif sabahları kalbinin hızla çarptığını hissetmekteydi. Doktorlarının tüm testleri normal çıkmasına rağmen sorunun kaygı olduğunu öğrenmişti. Her sabah bu 3 dakikalık nefes egzersizini uygulamaya başladığında Elif sabahlarının tamamen değiştiğini, artık günü kovalamak yerine yönettiğini ifade etti. Burada önemli olan nefesi zorlamamak. Burnunuzdan yavaşça girip ağzınızdan daha yavaş vererek her nefesin yumuşakça akıp gitmesine izin vermektir. Bu uygulama bedenin parasempatik sistemini aktive ederek güvendesin, sakin ol mesajını verir. Yaş ilerledikçe bedenimiz stres hormonlarına karşı hassaslaşır. Basit bir telefon, anı ya da sessizlik bile adrenalini artırabilir. Ancak derin nefesle uyarıcı ile tepki arasında mesafe koyar, bedeninize hemen karşılık vermek zorunda olmadığını öğretirsiniz. Bu kontrol ve sakinlik gerçek gücün temelidir. Basit görünen bu uygulama zamanla en etkili alışkanlıklardan biri haline gelir. Eğer düzenli olarak günde 3 dakika ayırırsanız belki ilk günde fark etmeseniz de 5. günden itibaren sabahlarınız bir yarış yerine uyumlu bir ritim kazanır.
3. Bacak aktivasyon rutini. Bacaklarınızı doğru şekilde uyandırmanın neredeyse büyülü bir yanı vardır. Çoğu kişi yataktan kalkar kalkmaz mutfağa yönelir, esneme veya hareket için vakit ayırmaz. Fakat bacaklar bir ağacın kökleri gibi. Eğer sert, gergin ya da zayıfsa tüm üst kısım dengesizleşir. Tekrar tekrar gözlemledim. Denge, duruş veya düşük enerji sorunu sabahın ilk dakikalarında bacaklara gereken özenin gösterilmemesinden kaynaklanır. 64 yaşındaki Ahmet sabahları bacaklarının ağırlaştığını hissettiğini anlatıyordu. Bunun nedenini yaşa bağlı artrit veya eski ayakkabılara bağlıyordu. Ancak her sabah 3 dakikalık bacak aktivasyon rutini uygulamaya başladığında birkaç hafta içinde dengesinde belirgin bir iyileşme olduğunu ve bacaklarının yeniden hareket etmek istediğini söyledi. Bu tür bir değişim pahalı takviyeler veya cihazlardan değil, düzenli alışkanlıktan gelir. Rutinin ne yoğun ne de acı verici olması gerekir. Asıl amaç kontrolü hissetmek ve bacaklarınızla bağlantı kurmaktır. Ayaklarınızın yere nasıl bastığını, baldır kaslarınızın kasıldığını hissetmeniz, uyluklarınızın hafifçe devreye girerek bugün sana ihtiyaç var mesajını vermesi, beyin ile bacak arasındaki iletişimin anahtarını oluşturur. Erken devreye giren bu iletişim, günün geri kalanının daha iyi geçmesini sağlar. Çünkü kan dolaşımı demektir enerji. Bacak kaslarınız harekete geçtiğinde alt vücudunuza taze kan akışı sağlayarak sadece gücü değil, eklem sağlığını, sinir iletişimini ve ayaklardaki dolaşımı da destekler. Şişlik, uyuşukluk veya ayak ağrısı gibi sorunlar yaşayanlar için bu basit sabah alışkanlığı büyük fark yaratır. İnsanlar sık sık yaşlanan bacaklar için en iyi egzersiz nedir diye sorar. Cevabım ise yapacağınız egzersiz en basit olandır. Spor salonu ekipmanı, yüksek sesli müzik ya da kişisel antrenör gerekmez. Tutarlılıkla günde sadece 3 dakikalık bilinçli hareketler kasları güçlendirir, dengeyi artırır ve yavaş yavaş gelişen gerilemeyi önler. Güçlü bacaklar gösterişten ziyade özgürlük demektir. İstediğiniz yere yürüyebilmek, market çantasını kendi başınıza taşımak veya sandalyeden kalkarken zorluk yaşamamak yaşam kalitenizi artırır. Eğer bacaklarınıza yeterince özen göstermediyseniz yarın sabah tam zamanı. Mükemmel bir plan aramayın. Yalnızca günde 3 dakikaya başlayın ve adımların gücünü keşfedin. 4. Anti-inflamatuar kahvaltı tercihi.
Yaşlanan bacakların en gizli düşmanlarından biri olan inflamasyon, ses getirmeden eklemleri sertleştirir, kasları zayıflatır ve adımlarınızdan enerjiyi çeker. Şaşırtıcı olan bu durumun diz veya kalça bölgelerinden ziyade sabahın ilk öğünü olan kahvaltıda başlamasıdır. Kahvaltı gününüzün ritmini belirler. Eğer sabah yemeğinizde işlenmiş şeker, rafine karbonhidratlar ya da inflamasyonu tetikleyen yağlar varsa bedeninize hazırlıklı ol, yorucu ve ağrılı bir gün geliyor mesajı verirsiniz. Fakat iyi haber şu ki kahvaltınızdaki tek bir unsuru değiştirmek büyük fark yaratabilir. Anti-inflamatuar özelliklere sahip yabani yaban mersini gibi gıdalar devreye girer. Bu ufak meyveler basit görünmelerine rağmen oksidatif stresi azaltan ve vücudun alt eklemlerindeki inflamasyonu yatıştıran güçlü bileşikler içerir. 77 yaşındaki Fatma her sabah yürümeye devam ederken dizlerinin akşam şiştiğini fark ediyordu. Bunun sadece yaşın etkisi olduğunu sanarken kahvaltısında şekerli yoğurt ve beyaz tost tükettiğini gözlemledim. Bunun yerine yulaf ezmesine yabani yaban mersini, birkaç ceviz ve tarçın ekleyerek değiştirmişti. Birkaç hafta içinde dizlerindeki derin ağrı olmadan 2 kat daha uzun mesafe yürüyebildiğini dile getirdi. Bu mucizevi değil, bilimin ve vücudunuza yaklaşımınızın değişiminin sonucudur. En güzel yanı bu tür besinlerin zor bulunmamasıdır. Çoğu markette dondurulmuş yabani yaban mersini mevcuttur. Organik ya da lüks olmasına gerek yok. Asıl önemli olan düzenliliktir. Bedeninizi inflamasyonla mücadele edecek doğru besinlerle desteklediğinizde sadece hareketlerinizde değil, duruşunuzda ve yorgun bir günün ardından toparlanmanızda da fark edilir, iyileşme olur. Yabani yaban mersini dışında zerdeçal, chia tohumu ve koyu yeşil yapraklı sebzeler de kahvaltınıza ekleyebileceğiniz diğer güçlü seçeneklerdir. Bazıları smoothie tercih eder, bazıları sıcak bir kaseyle yetinir. Yöntemden ziyade düzenli alışkanlıklar oluşturmanın önemi büyüktür. Eğer bu videoyu izlemeye devam ediyorsanız ve paylaştığımız bilgileri değerli buluyorsanız lütfen yorumlarda 4 yazın. Henüz abone değilseniz abone olup zil simgesine tıklamanızı öneririm. Desteğiniz kaliteli içerikler üretmemizi mümkün kılıyor. 5. Omega 3 zengini soğuk su balıkları. Doğanın ihtiyaç duyduğumuz her şeyi neredeyse sihir gibi sunmasının bir örneği, bacaklarınızı güçlü, dengeli ve hareketli tutmak için okyanusun sakladığı sırdır. Somon, uskumru ve sardalya gibi soğuk su balıkları yalnızca besin değil, kaslarınız, eklemleriniz ve dolaşımınız için neredeyse bir ilaç görevi görür.
Birçok yaşlı bireyin bacaklarında ağırlık ya da güçsüzlük hissetmesinin temelinde yalnızca kas kaybı değil, aynı zamanda kan damarlarındaki inflamasyon yatar. Kan dolaşımınız yavaşladığında bacaklarınız kalpten en uzak bölgeler olduğundan ilk fark edilen yer olur. Ancak bu balıklarda bulunan omega 3 yağ asitleri damarları gevşetir, inflamasyonu azaltır ve alt ekstremitelerinize daha oksijen dolu kan ulaşmasını sağlar. Bir zamanlar 82 yaşındaki Ahmet, merdiven çıkarken bacaklarının kum torbası gibi ağırlaştığını dile getirmişti. Ne fazla kilolu ne de artriti vardı. Sadece dolaşımının yavaşladığı belirtilmişti. Ahmet, haftada 2 kez hafif ızgara somon ile sebzeleri tüketmeye başladıktan sonra 2 ay sonra bacaklarım artık benimle tartışmıyor, uyum sağlıyor diyerek değişimi anlatmıştı. Bu durum yalnızca balığın etkisi değil, omega 3'lerin sürekli beslenmeyle kan damarlarındaki inflamasyonu yatıştırıp kasların toparlanmasına destek olmasının sonucudur. Balık tüketmeyenler için özellikle yosun yağı kaynaklı omega 3 takviyeleri iyi bir alternatif sunar. Önemli olan düzenli ve kaliteli beslenmedir. Sardalya gibi konserve küçük balıklar bile düzenli tüketildiğinde harikalar yaratabilir. Ayrıca diyetinizden çıkardığınız besinler de önem taşır. Ahmet, kırmızı et ve işlenmiş şarküteri ürünlerini azaltarak kanın yoğunlaşmasını ve dolaşımın kısıtlanmasını önlemiştir. Yani iyi olanı eklemek kadar zararlı olanı azaltmak da gereklidir. Bugün size en çok hangi noktanın etkilediğini düşündünüz? Pancar benzeri besinlerin dolaşımı artırma gücü mü? Yoksa birkaç kaşık chia tohumunun eklem dayanıklılığı ve enerjiye olan sürpriz etkisi mi? Belki de zerdeçalın sessizce inflamasyonu yenme yöntemini öğrenmek en çok ilham veren oldu. Ne olursa olsun bu küçük ve düzenli adımlar büyük değişimlere yol açar. 70'li, 80'li yaşlarda bile yaşam tarzınızı kökten değiştirmek zorunda değilsiniz. Pahalı takviyelere veya karmaşık programlara ihtiyaç yoktur. Sadece doğru besinlerle günde birkaç dakikanızı ayırarak bacaklarınızın daha güçlü, daha dengeli ve daha canlı hissetmesini sağlayabilirsiniz. Çünkü gençlik peşinden koşulan bir hedef değil, bedeninize hak ettiği özeni gösterip gizlice ihtiyaç duyduğu desteği vermektir. Gerçek şu ki yaşınız güçlülüğünüzü belirlemez, alışkanlıklarınız belirler. Adımlarınızda daha özgüvenli hissettiğinizde her şey değişir. Dışarıda yürümek, daha dik durmak ve sandalyeden kalkarken sağlam hissetmek yaşam kalitenizi artırır.
Dengenizi ve hareket ederken yaşadığınız rahatsızlıkları düşünmeden özgürce hareket edebilmek paha biçilemez bir bağımsızlık demektir. Bu yalnızca fiziksel değil, duygusal bir özgürlüktür. İşte size bir meydan okuma. Bugün paylaştığımız besinlerden birini seçin, gününüze ufak da olsa ekleyin ve önümüzdeki haftalarda neler olduğunu gözlemleyin. Sadece benim sözlerime itibar etmeyin, kendiniz deneyin ve farkı yaşayın. Deneyimlerinizi bizimle paylaştığınızda bu paylaşımlar bizlere ilham kaynağı olur. Katıldığınız için teşekkür eder, yorumlarda öğrendiğiniz ve yaşamınızda uygulamayı planladığınız bir noktayı bizimle paylaşmanızı rica ederiz. Yorumlarınız motivasyonumuzu artırıyor. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın, abone olup paylaşın. Desteğiniz kaliteli içerikler üretmemizi sağlıyor. İzlediğiniz için teşekkür eder, bir sonraki videoda yeniden buluşmayı dilerim.